Selamünaleyküm. Bu akşam amcamdan tilkiyle insanların hikayesini anlatmayı rica ettik. O da bizi kırmadı. Anlatır mısın amca?
Ne demek yani?
Evet.
Şimdi hem oturun hem anlatayım size.
Otursana abi.
Zamanında e, bir köye kurt dadanıyor. Dadanınca bayağı bir köylülerin hayvanlarını, koyunlarını telef ediyor. O arada kolu komşulardan uyananların birlikte hep beraber köylüler bu canavarın peşine düşüyor. Yani kurdun. Kurt köyden uzaklaşıp tepeye aşmaya yakın bir yerlerde artık aldığı taş yaralarıyla falan yorgun bir vaziyette kaçamayacağını anlayınca orada çobanlık yapan bir vatandaşa denk geliyor. Yahu diyor çoban kardeş, Allah rızası için diyor, beni diyor şu arkamdan gelen köylülerin elinden kurtar, bütün diyor davarlarını kollayacağım diyor.
Koyunları da amca.
Gözünü seveyim diyor, beni kurtar diyor. Bu sefer iyi dedi, söz mü diyor, hayvanlarımı kollayacaksın. Tamam diyor, söz diyor. Gir o zaman bu çuvalın içine diyor, saklan diyor. Tamam diyor, saklanıyor. O arada köylüler geliyor yorgun vaziyette. Yahu diyor böyle böyle koyunlarımıza saldıran kurtu arıyoruz. Buradan aşağı gitti diyor. Kurtu kurtarıyor vatandaşların elinden. Neyse vatandaşlar aşağı gidince kurt çıkıyor çuvaldan. Arkadaş diyor bana iyilik yaptın fakat diyor şimdi diyor onların hayvanları hayvanlarında diyor daha giremem diyor. Ben aç kaldım diyor, seni yiyeceğim diyor.
Çobanı mı yiyeceğim diyor.
Ha. Çoban etme gitme diyor ya bak diyor hayvanlar alemine dünya alemine de ters diyor. Yani diyor ben diyor seni iyilik yaptım kurtardım. Yok diyor insanoğluna iyilik yaramaz diyor. Yiyeceğim diyor seni diyor. Yahu diyor bir iki hayvana soralım bari hiç olmazsa diyor.
Mahkeme yapalım diyor.
Mahkeme yapalım. O arada bakıyorlar tamam diyorlar gelen hayvana, o arada bakıyorlar çalılıkların arasından bir eşek geliyor. Eşeğe soruyorlar böyle böyle iyilik yaptım diyor ya. Bu kurt diyor beni yemek istiyor diyor. Madem diyor hayat olarak bana soruyorsunuz diyor. Ben de diyor yıllarca diyor odununu çektim diyor. İhtiyarın diyor. Sırtımda bindi diyor. Kaç sene diyor. Yıllarca diyor sırtımda inmedi diyor. Hayvanların peşine hep diyor benden gitti ama diyor. Yaşlanınca diyor beni diyor kesip sucuk yapmaya kalktı diyor. Bu insanoğluna iyilik yaramaz diyor. Kurt diyor yeme hakkın var senin diyor. Çekiyor gidiyor eşek. Ula arkadaş ya bir hayvana daha soralım demiş. Dur.
İyi soralım demiş. O arada bakıyor bir horoz geliyor. Horoz da aynı soruları anlatıyorlar. Olayı anlatıyorlar. Böyle böyle kurtardım diye. O da diyor ben sabahlara diye hep diye namaza onu ben kaldırdım diye. Ama diye sertim kartı, sesim diye çok kartlaştı. İhtiyarladım. Beni kesmeye kalktı diye. İnsanoğluna iyilik yaramaz diye. Ye diyor kurt diye. Etme gitme şudur budur. Son bir hayvana daha soralım o zaman diye. İyi soralım diye.
İnsanoğlu iyilik yaramaz diyor da horoz amca.
Evet.
O arada son hayvan da geliyor. Bir bakıyorlar aradan. Tin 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 tilki geliyor. He. Bu da son şansı. Çoban dur diyorlar, durduruyorlar. Böyle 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 olay oldu diye. Bu kadar diye iyilik yaptım buna diye. Tilki uyanık şimdi. Yahu diyor şu olayı bir daha anlatın bakalım diyor. Nasıl olmuştu diyor. Ya o köylüler diyor arkamdan geliyordu diyor. Bu da diyor şuradan diyor arka taraflardan koşarak koşarak geldi diyor. Bir dakika diyor. Tatbikat yapacağız şimdi diyor. Ben diyor tam diyor olayı böyle diyor fiille diyor anlatacaksın bana diyor ki ben diyor işin idrakını diyor tam diyor cevabını vereceğim. Böyle böyle olmuştu, saklanmıştı. Gel diyor kurt kardeş. Tilkilik geliyor tilkinin aklına.
Aynen. Bir tilkilik oldu.
Sen diyor nereden beri geliyordun? Şu yukarıdan. Tamam diyor. Sen diyor oraya git diyor. Oradan diyor geleceksin diyor. Sen nerede duruyordun? Bu, ben de diyor burada çuvalla duruyordum. Çuvalım vardı diyor. Kaptım çuvalımı diyor. Girdi içine diyor. Konuşunca diyor. Koyunlarımı diyor kurtarmaya söz verdi. Bakacağım diye söz verdi. Kollayacağım diye dağlarda söz verdi. Ben de diyor bunu sakladım diyor. Kurtardım diyor. Şimdi beni yiyeceğim diyor. Tatbikat yapalım o zaman. Kurta diyor sen geç bakayım oraya. Oradan diyor geleceksin diyor. Kurt oraya geçmeye gidiyor. Bayağı uzaklaşıyor ya.
Evet.
Bak diyor günde diyor bir tane tavuk alırım diyor. Seni bu dertten kurtarırım. <laughs> Tamam diyor. Söz delikanlı diyor. Ben sana bağla deyince diyor hemen ipin ağzını bağla diyor. Başka bir şey. O arada kurt gidiyor diyor. Öteye doğru uzaklaşıyor ya. Duymuyor kurt.
Evet.
Gel bakayım kurt kardeş geliyor. Nasıl girmiştin? Böyle girmiştin. Geliyor. Çoban sen ne yapmıştın? Çuvalı açmıştım işte. Tilki kardeş. E gel gir diyor bakayım. Bu da bağla diyor bağla. Bağlıyorlar. Alıyorlar odunları. Vur Allah vur. Tilkiyle beraber çoban kurtu paramparça eder. Eee diyor. Öldürüyorlar. Her gün diyor bir tavuğa söz almıştık diyor.
Evet.
Tamam diyor. Haklısın diyor. Allah razı olsun kurtardın beni. E Türkiye tabii her gün geliyor. Oo çoban kardeş. Evet, bir tavuk alıyor dedi. Öbürsü yahu Çoban kardeş. <laughs> Ya bugün misafirlerim geldi ya işte iki tavuk lazım. İyi diyor. Söz verdik ya diyor. İki tavuk alıyor diyor. Bir gün iki tavuk, iki gün sonra pikniğe geldi misafirlerim diyor.
O.
Öbürsü gün komşularım geldi bir tavuk daha. Ulan bakıyor çoban arkadaş. Bütün tavukları topluyor, yapıyor, yapıyor. Tilki geliyor her gün alıyor. Söz verdi, kurtardı ya canını. Bir gün geliyor ulan diyor, ben bu diyor, tilkiden kurtulayım. O çoban kardeş, ula diyor, çok büyük, büyük çuvalladan gelmişsin diyor. Çok misafir var ha. Nasıl bildin diyor. E diyor geç diyor, al bakalım diyor, ne kadar istiyorsan diyor da. O arada tüfeği hazırlıyor. Hop diyor, tilki kardeş buyur. Daha diyor yemeyeceksin, yeter artık diyor. Yoruldum diyor. Ula arkadaş diyor ya, ben seni diyor kurtarmadım mı diyor. Kurtul elden ha.
Evet.
Hani bu insanoğlu iyilik yaramaz diyor diyor bak diyor. Sen diyor ne yapıyorsun oğlum ya? Ya diyor yeter ama diyor daha artık diyor bam bir tane tüfeğe kaptırıyor mu?
Bezdik.
Tilki yalan değil ha yani yalanın atıyor zannediyor. Tilki vuruluyor uzanıyor. Ulan diyor bu insanoğluna iyilik yaramaz diyor. Bu iyiliklerimin anasını avradını. <laughs> Olay bitiyor yani. Bu insanoğluna iyilik yaramaz.
Doğru. Eyvallah amca.
Ve yani.